Merhabalar arkadaşlar, yeni bir analiz videonuza, videosuyla birlikte tekrardan karşınızdayım. Arkadaşlar öncelikle neden bölümü dizinin ertelendi Barbaroslar'ın, onunla başlayalım. Çünkü e, bekledikleri reytingleri alamadılar. O yüzden tekrardan bir güzel bir başlangıç yapacaklar ve güzel bir reyting alacaklar umarım ben de. Bu bölüm efsane olacak, söylüyorum. Çok güzel bir bölüm bekliyor bizleri. yedi sekiz reyting alacağını düşünüyorum bu bölümde dizinin. Maksimum dokuz elli dokuz altmış reyting alır. Maksimum en fazla. Camdaki kızı geçer mi? Ee, o kadar fazla bir beklentim yok ama camdaki kız büyük ihtimalle bu hafta da yenilecek. Ama yani yaklaşık böyle bir beş on bölüm sonra birinciliği kapacak Barbaroslar. Güzel bir yükselişe uğrayacak. Ertuğrul ilk sezon kötüydü, ikinci sezon iyi oldu. Ama bu beş on bölüme ihtiyacı var düzelmesi için. Sonra düzeleceğini düşünüyorum. Ve ilk konumuzla başlayalım. Ee, Oruç Reis ve tayfası pusudan nasıl kurtulacak? Ee, çok ihtimal var. Önce birinci ihtimali söylüyorum. Ya tayfasıyla birlikte denize atlayıp gemiye doğru hızlı bir şekilde yüzecek. Yani düşük bir ihtimal olsa da olabilir. Şimdiki söyleyeceğim de en düşük bir ihtimal. Hmm, sıra sıra savaşırken e, halattan tutunup karşı gemiye geçecekler. Bu neden bir düşük bir ihtimal? Biri geçene kadar, hepsi birden geçene kadar çoktan zaten yakalayıp öldürürler Oruç Reis ve tayfasını. Ve son ihtimalde e, gemidekiler yetişebilir. Ve şimdi gelelim Hızır Reis nasıl kurtulacak? Hızır Reis e, Oruç Reis kadar işi kolay olmayacak. Öncelikle bu açık ve net. E, Hızır Reis'i kim kurtarabilir? İki tahminim var. Ya Zeynep kurtarır ya da İshak. Belki ikisi bir olup da kurtarabilir Zeynep'le İshak. Ya ben öyle düşünüyorum. Ya düşük bir ihtimal ikisi, iki düşüncemde ama olabilir yani.
Ya da esir düşüp Oruç Reis o pusudan kurtulup Oruç Reis tekrar Hızır Reis'i kurtarabilir. O ihtimal de var. Ama bu söylediğim en düşük ihtimallerden biriydi. Her neyse arkadaşlar. Umarım analizimizi beğenmişsinizdir. Abone olup ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.